Efendim, Borsa İstanbul güne 9542 puandan yatay bir başlangıç gerçekleştirdi. Dün borsa üzerindeki düşüş hareketlerini, özellikle bankalar üzerindeki aşağı yönlü hareketlilikleri, değer kaybını bankalarda %2,3'lük düşüşü görmüştük. Dün de borsa %1,7'lik bir değer kaybı içerisindeydi. Haftaya güçlü bir başlangıç yapmıştı ama bunu gerçekleştiremedi dünkü kapanış üzerinde. Şimdi Onur Canbal'la konuşmaya devam ediyoruz. Borsa üzerindeki hareketliliklere yeniden bir parantez açalım. Bugün siz de dediniz ki yine yatay bir açılış bekliyorum. Yatay bir açılış gerçekleşti. Özellikle Borsa İstanbul üzerinde yüksek frekanslı işlem yapan, algoritmik işlem yapan kurumlar tarafındaki satış baskısının derinleştiğinden bahsettiniz ki bu önemliydi. Son 2-3 gündür buradaki satışı takip ediyoruz. Oradaki sözlerinize devam edelim lütfen.
Tabii. Yani bugün de o kurumdan yani algoritmik satışların gelip gelmeyeceği önemli olacak. Çünkü son 3 günde hani 10 milyarın üzerinde bir satış var. Hatta 13-14 milyarları bulan. Dolayısıyla bu satış eğilimi devam edecek mi etmeyecek mi bu önemli. Bugün gün içerisinde buraya bakmak lazım teknik seviyelerin yanında. Ama teknik olarak dediğimiz gibi 9500 önemli. Eğer burayı kırarsak 9420, 9380'lere doğru bir geri çekilme olabilir. Ancak burada tepkiler gözleyecek olursak da önemli olan nokta şu an için bu bahsettiğimiz 200 ve 100 günlük üstel ortalamaların, ki bunlar çok kritik ortalamalar. Bunların üzerinde bir kapanış olacak mı olmayacak mı? Bu da 9600-9645 bölgesinden geçiyor. Eğer haftayı bu seviyelerin üzerinde kapatabilirsek önümüzdeki hafta için biraz daha tepkiler, toparlanma çabaları görebiliriz ama bu belirttiğim 9600-9645 yani önemli ortalamaların altında kaldığımız sürece biraz daha temkinli hareket etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Yani orta vadede endeksin mevcut seviyelerini ucuz, uygun buluyoruz, iskontolu buluyoruz ama hani kısa vadede biraz daha katalizör eksikliği diyebileceğimiz durumu yaşıyoruz. Burada Merkez Bankası'nın faiz indirmeye ne zaman başlayacağını biraz daha netleşmesi gerekiyor ki endeks tarafında daha anlamlı, biraz daha güç kazanan bir alım iştahı görebilelim. Bir süre daha dalgalı görünüm devam edecek gibi duruyor açıkçası.